Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Mercedes B fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet iki bin on beş model aracımız var. Aracımızın fiyatı dokuz yüz elli dokuz bin lira, dizel otomatik vites, yüz dört bin kilometrede, yüz dokuz beygir, bin dört yüz altmış bir cc. Aracımızın rengi beyaz, arka çaprazdan bu şekilde gözüküyor. Jantlar gayet güzel. Aracın ilan detayları burada. Teknik özelliklerine göz attığımız zaman C segmentinde M P V beş kapı, dizel dört silindir. Aracın yakıt tüketimi şehir içi dört buçuk litre, şehirler arası üç nokta altı litre. yüz dokuz beygir, sıfır yüz on bir nokta dokuz saniye, maksimum sürat yüz doksan kilometre saat. Diğer bir aracımıza göz attığımız zaman aracımız altı yüz altmış beş bin lira bir fiyata sahip. Önden çekiş, benzinli, otomatik vites, yüz sekiz bin kilometrede. B yüz elli boyut diye geçiyor. Arka çaprazdan bu şekilde, aracın iç kısmı bu şekilde, yandan da bu şekilde gözüküyor. İlan detaylarına göz attığımız zaman tüm bakımları Mercedes-Benz yetkili servisinde yapıldı. Kayıtları mevcut. Aracın iki yan tarafında çeşitli ezik ve çiziklerden dolayı boya vardır. beş yüz beş bin altı yüz altmış dört tramer su sorgulamasında parça parça hasar kayıtlarının toplamı on bin üç yüz elli üç T L ediyor. Sunrooflu, aktif çalışıyor, sport paket. Gayet güzel ve çekici, Doblo tarzında, özellikle tekstil, yani küçük çaplı tekstil işi yapanlar için uygun bir araç diyebilirim. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler.